Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber konuşacağız. Hatırlarsanız biz konuşmuştuk hani. Bugün de konuşacağız. Evet, bugün odamı gösteriyorum. Hemen bakın, böyle odam. Ee, bakın odamın şekli çok güzel değil mi arkadaşlar? Ay gösteriyorum bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın çok güzel değil mi abi? Bakın bilgisayarım. Bakın lüks bilgisayarım. Sonra büyük bilgisayarım ne güzel değil mi? Bayağı güzel bence. Bugün burada video çekeceğiz. Hatırlarsanız bugün Rodin'e bakmıştık. Bu arada doksan beşi geçmişiz arkadaşlar. doksan beş diyorum. doksanı geçmişiz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. İnşallah yüz abone olabiliriz. Başarabiliriz. beş abone kaldı. Evet, bugün sizlerle beraber aboneliklerime bakacağız. Ee, ne var mı? Abonelik hemen herkese bakıyoruz. Samet Karataş. Aslında bunları boş ver. Benim videolarımı izleyelim. Evet arkadaşlar, bu videomu niye bu kadar azalmış ben de bilmiyorum. Bakın bu yılan küçük ya. Bu da büyük hali işte. Şey yaptım, troll falan. Şöyle havadan giriş. Bunlar çok like beklemiyorum. Ne? Ha, bu başka bir. Bu da sağ. Ne bu? He, bye bye bye. Güzel yapmışım bunu.
One, two, three, four.
Bu başka bir. Bir altı indiğinde niye herkesi başka? Bu arada. Bu ne? Ha, bunlar da. Laga ha. Güzel yapmışım orada. Bence like almalı. Aa, bu ne? Kaktüs.
Mister Buff Mister Buffastic Papa. Evet, burada abone ve like atmayı unutmayın. Bunu hemen e, unutmuştum. Şimdi hemen hatırladım. Buna göre abone olmayı ve ab abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri ve yorum yapmayı unutmayın. Hemen bakıyorum. yüz abone olmamıza beş like, beş abone kaldı ya. beş beş ya. Bunu başaramıyor muyuz ya? Ya size ne diyeyim ben ya? Ne? Japonya.
You want a gummy bear? Bigger. Want a gummy bear?
Benim videom o kadar like kalmaz kardeşim. Benim anca videom ya beş alır ya da yüz alır. yüz diyorum. Ya yedi alır. Ya sekiz alır ya dokuz alır. yirmi alır. Hiç şey almaz. on B, on bin, on iki bin, on üç bin hiç almaz. İnsanlar bu arada kötü kötü bazen iğrenç iğrenç videolar çekiyor. Bayağı like alıyor. Bizimkiler bence daha iyi bence. Bazen dedim ama sizinki hepsi kötü değil. Bazıları iyi. Aslında güzel şeyler yapıyorum ben de. Trollüz tabii hepsi. Tabii. Single fly. Yanar, yanar ki. Şey. Evet. Trollüyoruz. Adamsın.
No, no.
Hmm. Abla trollüyoruz. De, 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 de. Evet. Bakın bunu ne zaman çekmişim? Bayağı önce çekmişim arkadaşlar. Hala doksan beşim yani. Düşünün beş abone kaldı. beş ya. yüzden beş çıktı. doksan beş kaldı. doksan beş aboneyiz ya. yetmiş bir abone tek tek. Aa, bunu yetmiş beş aboneyken mi yapmışlar? yetmiş bir pardon. Aa ya. on altı.
Bunu yapamamışım bu arada, bu yanlış olmuş. Yani iki bin yirmi bir koronavirüs. Burada niye bu kadar like geldi ki abi? iki bin yirmi bir iki bin yirmi bir aynı. Anlamadım ben de. Troll yüzü verse Fatih. Bu arada hiç kimse ben e, o, şey olmamış diyorlar. Ne? Ne dedi? Olmamış diyorlar. Bence biraz benzemiş gibi. Gibi gibi. Bu arada arkadaşlar niye e, yüzüme mor ışık geliyor diyorsunuz? Çünkü ışıktan. Işık diyorum yani. Evet. En azı. Rush. Tabii Rush. En çok zor. Ambush tabii. E, bit, gittikten sonra hep gelen. Ambush. He, hemen gelmeyen. Ambush. Korkunç olan. Am Rush pardon Rush. Kazanan Ambush. Evet Ambush. Hayatta ben, ben yapıyorum fark ediyorum ha. Ee, bakın arkadaşlar doksan beş abone. Ee, az kaldı şey olmamıza. Bugün arkadaşlar ikinci hesabıma bakacağız. İkinci hesapsız olmaz arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Nerede o ikinci hesap? Bu arada abone, ikinci hesabıma da abone olmayı unutmayın. Biri abonelikten çıkmış. Kim çıktı acaba? Onlar. Bunu e, şey yapmışım. Hmm. Evet. Bu video yüz kırk sekiz gel, like geldi ya, bayağı bu, üzüldüm ve şey mutlu oldum. Teşekkür ederim. Bunu boşuna çektim. Siz için çektim. Bunu kendimden çaldım. Kendimden çaldım. Korkma sönmez. Korkma sönmez. Bu şaka. Bakın şöyle. Hepsi basket oldu. Bundan atmışım bunu. Va va va. Ses yaptım da. Ses için. Fatih. Burada fark ettiğim şey, burada gülüyorum. Burada böyle bir şey yapıyorum. Böyle yapıyorum.
Aslında hepsi on like almış. Evet, burada hastaydım arkadaşlar. Hangi hastalık olduğumu bilmiyordum. O yüzden bayağı hastaydım. Bunu ben en iyi burada yapmışım. iki bin yirmi koronavirüs geldi. iki bin yirmi bir or- orman yangını patlama oldu. Oh. Ya olmadı ya. Olmadı. Begum. Begum. Küçüklüğüm büyüklüğüm. Birazdan resimlere bakacağız ve şeylere bakarız arkadaşlar. Sonra YouTube'u kapatıyorum tabii ki de. Dıt dıt dıt. Bu da şey. Ön tarafa dönüyor. Aa. Sü. Bunu başka bir şeyden çalmışım. Resimlerimi zaten biliyorsunuzdur. Hemen resimlerime bakalım. Benim arkadaşlar bayağı şey resimlerim var. Bakın buradan yaptım yani. Evet. Şimdi hmm, bunlar ben arkadaşlar. Buraya Edirne'ye gittim. Edirne'de çekildim bunu. Buradakileri. Hmm, kaktüsü biliyorsunuz. Bunlara bazıları YouTube'da var. Evet. Amcamı özledim ya. Of. Evet. Bunlara mesela iki bin yirmi birde varmış. iki bin yirmi ne bu?
Vurabiliriz, yatabiliriz. Bay bay.
Ney ney?
Vurabiliriz, yatabiliriz. Bay bay.
Durabiliriz mi yoksa vurabiliriz mi?
Vurabiliriz, yatabiliriz. Bay bay. Vurabiliriz, yatabiliriz. Bay bay.
Ya vurabiliriz ya da durabiliriz. iki bin on dokuzmuş. Hmm. Bayağı önceymiş. Ve arkadaşlar videodan bu kadar. Hmm. Yani resimleri. E, bunu kapatıyorum. E, bayağı yüz abone falan olunca bu oyunu oynayacağım arkadaşlar. F N A F. E, tamam, bunun sonunda videoyu oynayalım. Gelin. Yani sonra bu oyunda bayağı şey oynayacağım. Sonraki çekeceğim. Evet. Aa, cat mı? Devam ediyoruz.
Hmm. Ama arkadaşlar odam da bayağı güzel değil mi ya? Bakın. Bence güzel. Mükemmel. Evet. Blue falan var. Hadi. Açıl. Açıl susam açıl. mister Beast. Bugün arkadaşlar mister Beast oynayacağız. mister Beast'ı oynayıp videoyu kapatacağım tabii de. Aa bakın. Aslında mister Beast'ten sonra... Dur bir dakika. Rainbow Friends bakayım. Bonzo falan. Popeye Team. Ya da bırak. mister Beast daha iyi. mister Beast daha iyi. mister Beast. mister Beast. Hemen zor yapacağım arkadaşlar. Kalp sen mi ne çekilsene artık ya. Hard. Hadi. Yes. Yes. Evet. Oynuyoruz. Evet. Gidiyor şu an arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Donuyordu. Tekrar deneyeceğim. Donuyordu ama. Donuyordu. Olmadı. Donuyordu. Ne? Donma, donma ya. Gerçekten donma ya. Donuyor. Onda biraz bir sıkıntı var herhalde. Onu yapan kişi. Herhalde biraz sıkıntı yapmışsın. Donuyor.
Mister Beast. Donma ya, donma, gerçekten sinirleniyorum ya. Donuyor bir de beni sinirlendiriyor ya. Gerçekten sinirleniyorum arkadaşlar, bu şaka değil ya. Tamam hadi. Boş yapma. Ya. Donma. Ha donsa bile ben yapıyorum ki. Yeah. Lan. mister Beast. Bu arada donuyor, ben yapıyorum öyle. Oyun gıcıklığını yapıyor bence. Oyun gıcıklığını yapıyor. Oyunu yapan kişi. Buradan sana söylüyorum. Biraz sıkıntım var. Baksana. Adam. Tamam. Evet. mister Beast. Senin birazdan işin bitecek. Ha, oğlum. Tamam. mister Beast nasıl, nerede bitiyordu? Lan saniye var. Abi ya şaka mısın? yirmi ta yirmi dört saniye falan var. Tamam hadi çabuk. Yeniyor beni. Lan. Gel. Tamam arkadaşlar, mister Beast. Oo. Bakın. Tabii bu kadar abi. Niye mi? Gerçekten. Bir dakika. Önden çık. Evet tamam ya. Kimin kırmış kırılmış ya. Bu arada bir şey diyeceğim. mister Beast donduğu için ol olabilir mi abi? Sinir bozucu. YouTube'a like ve abone olmayı unutmayın. yüz kere diyorum anlamıyorsunuz. doksan beş aboneyiz. yüz almamız az kaldı. Abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayın. Açmayı unutmayın.
Ve yorum yapmayı unutmayın. yüz abone olduğumuzda videomuz geliyor. Görüşürüz. Bay bay.